Merhabalar, ben Remax Paşa Gayrimenkul Danışmanınız Murat Çerkeşli. Bugün Kuşadası Kuştur mevkiinde Bayraklıdede Mahallesi'nde Ege Menderes sitesinde satılık bir yazlığımızdan bahsedeceğiz. Ege Menderes sitesi yaklaşık elli üç dönüm arsa üzerine kurulmuş yüz altmış altı tane bağımsız bölümden oluşan bir mülk. Bu mülkün içerisinde büyükçe bir havuzumuz, tenis kortu alanları, voleybol sahası, basketbol sahası ve birazdan içeride de göreceğiniz çok güzel, özel sayılabilecek bir plaja da sahip. Bunları hep beraber içeride göreceğiz. Bu kapıdan da içeriye kartlı bir sistemle güvenlikli bir şekilde girebiliyoruz. İçeride de evimizle beraber yaşam ortamlarının kalitesine bakacağız hep beraber. Buyurun gezelim. Evimizin bulunduğu konuma en yakın olan yerimiz sosyal tesisimiz havuz. Hemen ileride e, kafeterya alanımız ve bulunduğumuz alan e, toplu olarak araçlarımızı park edebileceğimiz bir alan. Sitenin hemen girişinde de daha büyükçe bir otopark alanımız mevcut. Orada hem misafirler için hem de e, site sakinlerinin kullanabileceği bir otopark alanımız var. Ve havuzun diğer tarafında olan sosyal tesislerimize de bakalım. Burada voleybol sahası, basketbol sahası, tenis kortu ve futbol sahası da var. Futbol sahasının hemen altında da ağaçlıklı alanların içerisinde bir otopark alanımız var. Sitenin bulunduğu konum itibariyle de bahsetmek gerekirse Kuşadası'na İzmir geliş istikametinde ilk kavşak olan bizim Kuştur mevkiinin hemen yakınındayız. Çevre yoluna da çok yakınız. Ulaşım sorunumuz yok. Buradan da şehir merkezine üç veya dört kilometrelik bir mesafe ile tam merkezden bahsediyorum. Belediyenin veya kaymakamlığın olduğu noktaya da ulaşma şansınız var. Hadi gelin evimizi gezelim şimdi. Girişte bizi bir salon karşılıyor. Açık mutfak. Genelde yazlık evlerimizde olan bir mimariye sahip burası da. Evin en keyifli yerlerinden birindeyiz. Verandamız. Burası kahvaltı için müsait. Akşam yemekleri için zaten gölge bizim üzerimizde olmuş olacak. Keyifli bir ortamda yemeklerimizi de yapabiliyoruz. Burada rahatlıkla mangal kullanabiliyoruz. Zaten yazlık bölgedeyiz. Evimizin konumu itibariyle rahatlıklarından bir tanesi yeşil alana hani bakıyor olması. Çok iç içe olmadığımız bir komşu yapısı ve burada gördüğünüz merdivenler de bizleri sahile ulaştıran taş merdivenlerimiz.
Evimiz üç artı bir. Bahsettiğim gibi alt katta salon, mutfak ve bir banyo W C. Üst katta da üç tane odamız ve banyomuz, tuvaletimiz var. Buyurun. Burada çamaşır kurutma alanı diyebileceğimiz küçük bir balkonumuz. Doğru ileride yeşil alanlıkların üzerinde taş örgülü bir yerimiz var. Orası da Efes harabelerine su sağlayan tarihi su kemerleri. Buradan onları da görebiliyorsunuz. Binalar iki bin dört yılında yapılmış, iki bin beş yılında da site olarak yapı kullanım belgeleri alınmış durumda. Bina yaşımız şu an itibariyle on yedi yaşında. Evet, size bahsettiğim o elli üç dönüm arsa üzerine kurulan sitenin bölgesinden geçerek özel plajımıza ulaşacağız. Buyurun. Evet, evimizden geldik. Bu yollardan da hemen ileride gördüğünüz koyu mavilik olan denizimize ulaşıyoruz. Evet, size bahsettiğim o özel plaj kısmına geldik. Denizin bu tarafındaki yerimiz kayalık zeminde yapılan bir e, sahilimiz var, plajımız. Kumsal değil ama siteye özel. Dışarıdan başka bir girişimiz yok. Sadece site sakinleri kullanabiliyor. Birazdan kumsal olan plajımızı da göreceksiniz. Burada özellikle bu plajı, hani bu kısmı yüzme bilenler daha çok tercih ediyor. Direkt hani derinlere dalabiliyor, atlayabiliyor. İstenirse şnorkel ve benzeri gibi şeylerle balık manzaralarında hani seyredebilecekleri bir imkana sahip olan yerimiz.
Burası tamamen kayalık bir zemine oluşturulmuş bir e, güneşlenme ve sahilden faydalanma alanı yaratılmış. Hemen ileride gördüğümüz e, platform üzerinden denize rahatlıkla hani kullanabiliyoruz. Siteye ait o platform. Burada da size bahsettiğim işte güneşlenme alanları, hatta duş imkanlarımız bile var burada. Şu an denize tam sıfırız. Sıfır noktasındayız. Hatta denize sıfırız. Rakım olarak da sıfır noktadayız. Merdiven vasıtasıyla giriş çıkışı hani kolaylaştırma yöntemini bulmuşlar. Duş imkanları da yaratılmış. Tamamen bu siteye ait. Her kısımda gördüğümüz boylu boyunca olan kumsal alan Kuştur sahil plajımız bizim. İleride Tusan Otel ve ileride de e, Tusan Otel'in hemen arkasında da Adaland. E, Avrupa'nın en büyük aqua parkı burada. Buranın en güzel sevdiğim yerlerinden biri de şu şekilde oluşturulmuş banklarla sakinlemek istediğinizde manzarayı sakince seyrettiğinizdeki verdiği huzur bence çok şeylere değer. Şimdi deniz kenarında yürüyerek gittiğimiz alan kumsal sahilimiz. Orayı iki tane site kullanıyor. Bir Zinos villaları dediğimiz site, bir de Ege Menderes sitesi. Oraya da dışarıdan girişimiz yok. Ya buraya dışarıdan, burası güzel bir koy. Ya teknelerle hani denize girmek için e, gelip girebiliyorlar. Ya da sadece buradaki hizmet alan sakinler kullanabiliyor. Ve yüzmeyi biraz daha az bilenlerin tercih edebileceği bir yerdeyiz şu an. Burada gene siteye ait. Sitedekilerin kullanımında. Buradan istersek merdivenle biraz daha derin alana inebiliyoruz. İstersek de bu yolu devam edip denize ulaşabiliyoruz.
Parmak arası terlikler, sırtımızda havlu, rahatlıkla denize girip evimize gidebileceğimiz bir ortamdayız şu an. Evet, bekliyorum. Neyi bekliyorum? Bu güzellikleri yerinde görebilmek için beni aramanızı bekliyorum. Ben Murat Çerkeşli, Remax Gayrimenkul Danışmanınız. İletişim bilgileri video ve sonrasında nasıl olsa bulacaksınız. Siteden çıkışımız da aynı girişimiz gibi kartlı sistemle yapılabildiği gibi misafirleriniz falan geldiğinde içeri aldığınızda kartı olmadan çıkabilsin diye site yönetimi böyle kapıyı açmak için bir buton yapmış. Kapımız açık, rahatlıkla çıkabiliyoruz. Bu hemen sol tarafımızda da büyükçe bir otopark alanımız var. Buraya da hani uzun süre arabamızı kullanmayacaksak bir ağaç altında orada bırakma şansımız da var.